Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serinin adı Clash of Clans Türkçe Kahramanca. Yani kahramanca olacak kısaca serinin adı. Bu seride klan savaşlarında yapılmış en kahramanca saldırı ve en kahramanca savunmaları göstereceğim size. Bunları alalım. Şu an videoda olduğum için oyun kasıyor tabi. Normaldir. Ama şimdi düzelir oyun. Düzelmeye başladı. Şimdi girelim. Harita. Savaş. Bunlar da çok güzel oluyor. En kahramanca savunma Ay Yıldız'dan gelmiş. İzleyelim. 4'te izleyeceğim, çok uzun olmasın diye size rahatlık yapabileyim diye. 3 tane harcamış oraya. Bunlar herhalde 3 tane harcamayı ben bile düşünmüyordum. 3 tane oraya harcayacağını ben 2'de bitiriyordum ama oraya yanlış bir koyun yapmış. Çekmesi için. Evet, ejderhaları gördüğünüz gibi içeri gidiyor. Ama ne kadar bir şey yapacak tartışılır ve şurada işte bir hata yapmış. Yüzdelik almak istiyor ama buraya, evet, kimden mesaj gelmiş? Okçu büyücü istemiş, atarız birazdan. İşte buraya koymuş. Şey istiyorsa buraya koyması lazımdı. Evet. Devam edelim. O devam etmiş. Orada Barbar Kral'ın özelliğini biraz erken kullanmış. Evet, %47 kıl payı o iskelet sayesinde ve havan sayesinde %48'de kalmış. Bizim de işimize gelmiş bu gerçekten. Bizim için iyi olmuş. Atalım okçu. 4 tane okçu var. Attık. Her attığınız kadar DP alıyorsunuz. 4 DP aldım. En kahramanca saldırı. Aynı gelmiş. Ona da aynı. Yani o kadar kötü bir savaşçı çıkardılar ki Ay Yıldız'a saldırmışlar. Gene 4'ten bakacağız. Klan kalesini çekmek zor olmamış aslında. Çok o kadar da fazla. Ama klan kalesinde iyi şeyler varmış. Cadı falan. Aslında yanından Goblin klan kalesinden çıkmış galiba. Klan savaşı için acaba Goblin neden klana koydular ben anlamadım çok fazla. Buradan girmiş işte gördüğünüz gibi. Aslında var ya, buradan girmiş. Burada bir tane dev bomba patladı gördüğünüz. Burada da bir tane dev bomba olsaydı. Şu hava mesela, hava şu yani o büyücülerin olduğu yer şu an söyleyemem, gösteremem. Orada da bir tane dev bomba olsaymış alırdınız.
Devam ediyor saldırı. Ve %60'la buradan 2 yıldız almış. A yıldızdan. Olsun. Feda olsun. Bir şey olmaz. Sonra Ferdi YVZ'den izleyelim saldırıyı. O da bir saldırı yapmış. Yine 4'te izleyeceğiz. Yine 4'te bir saldırı izleyeceğiz. 2,2 dakika sürmüş. Bayağı uzun sürmüş savaş. Biz böyle uzun olacağını beklemiyorduk bu savaşın. Barbar kralını falan duvara açmak için Barbar kralını kullanmış. Muhtemelen büyüsü atmış bir tane artık işe için. Büyücülerin hepsini bir anda gönderdi Ferdius. Bu klan kalesini aldı. Şeyi de aldı. Belediye binasını da aldı. Şu an bayağı iyi gidiyor. %50 bence alır, baksanıza. Şurada da iskeletler de iş yapıyor. Ama cadı ölünce artık onların da şey kalmamış gücü. Artık şöyle bir yerlere aynen klan kalesini koymalı diyecektim. %49 ve %50 almış. Bence %54 alır şuradan bir tane iksir deposunu alır. %54 ile %56 almış hatta. %56 ile savaşı bitirmiş. Güzel bir şey olmuş. Bu bölümden anlatacaklarım bu kadar. Bu seri beğendim ya da beğenmedim butonlarına basın. Ona göre seriye devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.